Arkadaşlar merhaba. Daha önceden bir video çekmiştim. Şimdi daha detaylı bir video çekiyorum. Saat temizliği ile ilgiliydi. Şu an benim kendi kullanmış olduğum saat. Şöyle sizlere göstereyim. Parlaklığına bakın. Biraz sonra bunu temizleyeceğim. Bu içinde temizleyeceğim tabağım. Tabağım da temiz. Burada da temizlerken üzerine sıkacağım yağ çözücüm. Gördüğünüz gibi hepsi tertemiz. Bu sefer diş fırçası ile fırçalayacağım. Detaylı temizlik olacak. Öncelikle saatin su kaçmaması için şu kısmını elimle arka tarafından kapatıyorum. Ve kordonuna yağ çözücüyü sıkıyorum. İç kısmına, bağlantı yerlerine güzelce. Pisliği görebiliyor musunuz arkadaşlar? Akan pisliği. Şimdi bir de fırçalayalım. Diş fırçası ile, kullanmadığımız bir diş fırçası. Yakında olan arkadaşlar varsa yağ çözücü konusunda yardımcı olabilirim. Kendi kullandığımdan kendi saatlerini temizlemek için deneyebilirler. Bu şekilde temizliyorum ve farkı göreceğiz. Zaten diş fırçası kapkara oldu. Onu söylemiyorum bile. Saatin parlamasından.
Tekrardan saatimizi kurulayalım. Evet, saatimi tekrardan gösteriyorum. Şunu biraz ileriye alalım. Saatin ilk gösterdiğimle şu anki arasındaki farkı görebiliyorsunuz değil mi? Resmen parlıyor. Tertemiz. İçi, kenarları olduğu gibi tertemiz. Şimdi bir de temizlediğimiz suya bakalım. Öncelikle tekrardan diş fırçasını göstereyim. Bembeyaz diş fırçası simsiyah oldu. Kordonunu sildiğim peçete. Bakar mısınız? Bir de tabağımıza bakalım. Görebiliyor musunuz? Bu pislikler saatimizde gözle görülmeyebiliyor. Fakat kolumuzda mikrop taşıyoruz. Videoyu herkesin görmesi için paylaşmanızı rica ederim. İnsanlar saatlerini temizlemiyorlar. Çünkü kimsenin aklına bu tür saatlerin pis olacağı gelmiyor. Sizin de arkadaşlara yardımcı olmanızı diliyorum. Şuradaki köpüğü alırsam şu şekilde görebilirsiniz. Fırçamı da temizleyeyim. Gördüğünüz gibi fırça beyazladı. Fırçadaki de yine aynı şekilde pislikti.
Bu videomuz da bu kadar. Teşekkür ederim.